İki cihan serveri Efendimiz buyurdular. Kızım Fatıma, şimdi sen babanın evinden çıkıp başka bir eve, kendisiyle henüz ülfet etmediğin bir kimseye eş olarak gidiyorsun. Yavrucuğum, sen Ali'ye yeryüzü ol ki o sana gökyüzü oluversin. Kızım Fatıma, sen Ali'nin hizmetçisi ol ki o sana köle oluversin. Eşinin kızlı hallerinden, kızgın tavırlarından, söylediği sert ve kaba sözlerden sakın ha aldırış etme. Onu duyma, duyduklarına da karşılık verme. Bu suretle eşin sana daima rahmet ve merhamet nazarıyla bakacaktır. Ey insanlar! Müminlerin iman bakımından en olgun olanları, ahlakı güzel olanlardır. Sizlerin en hayırlısı ise eşlerine karşı merhametle davrananlarınızdır. Ey insanlar! Size kadınların haklarına riayet etmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Zira siz eşlerinizi Allah'ın adıyla söz vererek nikahladınız. Onların izzetlerini, şereflerini koruyacağınıza dair Allah'a söz verdiniz. Eşleriniz size Allah'ın emaneti ve hediyesidir. Ey insanlar! Yeryüzünde hiçbir anne ve baba yoktur ki çocuğuna güzel ahlak ve terbiyeden daha büyük bir miras bırakmış oluversin. Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyiniz. Bir kimse çocuğuna buraya gel, eğer gelirsen sana şunu vereceğim der de vermezse, çocuğuna yalan söylemeyi ilk öğreten kişi işte odur. Öyle bir anne baba düşünün ki çocuğuna Rabbini tanıtmıyor, gideceği yerin neresi olduğunu öğretmiyorsa onu güneşten korumasına gerek yoktur. Zira o gün o çocuk daha büyük bir felaketle yüzleşecektir.
Ey insanlar, unutmayınız, evlat kokusu cennet kokusudur. Ey insanlar, küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüzün haklarına riayet etmeyen bizden değildir. Ey insanlar, bizi aldatanlar da bizden değildir. Ey insanlar, gözümün nuru namazı unutmayınız. Ey insanlar, gözümün nuru namazı unutmayınız. Ey insanlar, gözümün nuru namazı unutmayınız. Binlerce salat ve selam olsun kainatın efendisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e.